Merhaba arkadaşlar, GTA San Andreas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'ın 4. bölümündeyiz arkadaşlar. GTA San Andreas arkadaşlar, en son hatırlıyorsunuzdur, görevleri yapıp kayıt almıştık yine her zamanki gibi. Sanırım en son yaptığımız görev hırsızlık göreviydi. Ryder'ın hırsızlık görevi olması gerekiyor, öyle hatırlıyorum. Şimdi Ryder'ın yeni bir görevindeyiz arkadaşlar. En son zaten ilk hilemizi yapmıştık biliyorsunuz. Yani yaptığımız hile de silah hilesi yapmıştık. Yani zaten araba hilesine falan umarım takılmıyorsunuzdur. O hileleri zaten oyunun içinde fazla bir katkısı yok. Ama yine de kusura bakmayın dünkü yaptığım hileler için. Şimdi arkadaşlar belki hile yapmam gerektiği yerde zaten artık hile yapacağımı söylemiştim. Çünkü gerçekten geçilmeyen görevler var. Onun için ara sıra hile yapacağım böyle. Kusura bakmayın. Şunları da bu arada ezmemi istiyor sanırım. Şunları ezden onu. Ha, bu görevi en sevmediğim görev. Bu en sevmediğim görev. En sevmediğim görev bu. Bir dakika dur, şuraya park edeyim arabayı. Bizde uzun bir BMW var değil mi? Tamam, varmış. Tamam, güzel. Ha, hı. Şimdi onu. Bir dakika, şunu niye ölmüyor arkadaş? Tamam, bu da öldü. Hı. Öl lan. Hı, tamam. Hı, bu da öldü. Güzel. Şimdi şunları da hemen alalım. Ballat treni ballat sitelerinden koru diyor. Hemen koruyalım arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika şöyle sık şunu. Öleceğim yalnız. Evet, bu arada pompalı güzelmiş. Beğendim pompalıyı ben. Pompalı güzel ya. Baksanıza arkadaşlar. Lan oğlum az da ölüyordum. Can yok mu ya? Can hilesi nasıl? Can hilesi yapamıyoruz gerçi. Trenin arkasına tırman. Tamam, hemen tırmanalım. Şimdi arkadaşlar bu görev Ryder arabasıyla önümüze geçiyor ve biz de kutu atmamızı istiyor bize. Şimdi kutu atacağız. Ben bu görevi <laughs> fazla yapamıyorum ama bakalım neler olacak. Şimdi bunu yanlış attık. Aldı 1. Aldı 2. Bitirsek çok iyi olur. Aldı 3. Aldı 4. Oo. 5. 6. 7. 8. Allah'ım. Çok güzel gidiyorum. 9. Oğlum bunlar işte bomba var. 10. Tamam, bitti. Evet. <laughs> Hemen yaptık arkadaşlar. Bu ne? Bu görev basitmiş. Ben önceden geçmekte tabii zorlandığım görevlerden bir tanesi. Pardon, bu arada 3 yıldız var. Hemen gidelim şu arabayı götürelim. Hemen en yakın boyacıya git diyor. Boyacı şurada bir yerde vardı ama evet, tamam. Sıkma. Niye sıkıyorsun Ryder? Evet, şurada bir boyacı var arkadaşlar. Bu arada hava yağmurlu, yağışlı olduğu için kayıyor araba. Ne ya? Niye kayıyor bu kadar bu? Çok çok kötü yağışlı ya.
Arkadaş nasıl bu yağıştır bu ya? Sağanak yağışında gibi, aynı sağanak halinde yağış gibi. Bu arada canım arkadaşlar gördüğünüz gibi çok az. Bakalım ne yapacağız, ne yapabileceğiz. Yeni motor ve renk. Evet, şimdi hemen Grove Street'e götürelim. Grove Sokağı'na götürelim kutuları. Ryder'ın zaten, yani ben genel olarak Ryder'ın görevlerini fazla zor bulmuyorum. Daha çok Swift'in görevlerini daha çok zor, zor buluyorum. Zaten biliyorsunuz yakın, gerçi o yaşlık mı O'Clock falan oyuna dahil oldu. Biliyorsunuz. Aslında hikayeye dahil oldu desem daha iyi olur. Evet. Ryder'ın görevlerini ben seviyorum. Benim zaten oyunda CJ'den sonra en sevdiğim karakter Ryder. O yüzden onun için Ryder'ı seviyorum. Görevleri de güzel geliyor bana yani. Belki siz Swift'i veya Big Smoke'u seviyor olabilirsiniz veya diğer farklı yan karakterleri seviyor olabilirsiniz ama benim görüşlerim bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu arada sanırım burada görev bitti ve burada canım az. Nasıl canımı yükselteceğimi bilmiyorum. Bu hastanelerde kalp falan oluyor mu? Yok, olmuyor herhalde. Aslında kaydetsem yok, böyle kaydetmeyeyim ya. R'ye mi gidelim, S mi? R mi S mi? Bence R ya. Bence R. Evet, S yapalım, pardon. Ne R'si? S'ye girelim. Cesar. Bu görev şey araba zıplatma görevi herhalde. Evet, araba zıplatma görevi. Onu almayacağım. O benim zor zamanlardaki arabam. Ki şu an zor durumdayım. Neyse şu arabayı alayım ya. Şu arabayı alayım, benim araba dursun. Evet. Şimdi arkadaşlar bu görev arabanın, yani bu görevi yani belki birçoğunuz belki yapmakta zorlanmış olabilirsiniz ki ben de o yapmakta zorlanan insanlardanım. Bakalım bu görevi tek de yapabilecek miyim? Benim tahminimce yanlış hatırlamıyorsam sağdaki rakamlarla yapıyorduk. Yani sağdaki numlock'un altındaki tuşlarla arabayı zıplatıp dans ettirebiliyorduk diye biliyorum. İnşallah hala öyledir. Bak şimdi zaten kontrol ederim. Hemen. Burada ben arabayı modifiye ettirmeyi şey yapmıyorum. Modifiye ettiriyorlar burada arabayı ama ben modifiye ettirmeyeceğim. Direkt gideceğim. Ama isterseniz modifiye de edebiliriz yani. Ya da siz edebilirsiniz yani, öyle diyeyim. Modifiye. Ben şu an etmeyeceğim ama sadece deneyeceğim ben. Araba hangi tuşlarla zıplıyor. İnşallah doğru tuşlarladır. Tamam hadi bırak. Şimdi arabayla dans yarışına gitmemizi istiyor arkadaşlar. Ama ben buraya geçiyordum. Şimdi niye böyle oldu bu?
If you ever want to mod your
Hadi hadi tamam ha. Hadi 4, 6, 5.
Heh. Heh, tamamdır. Tamam. Tamam arkadaşlar, öğrendim. Şimdi modifiyeciye girdi ama ya ben modifiye etmeyi fazla doğru bulmuyorum. Allah cezasını versin. Neyse. Ya modifiye etmeyeceğim ya. Hemen bir tane şu aracı tamir edip bir hemen gidelim. Boya işleri. Bir boyasını değiştirelim. Allah belanı olmadı. Neyse tamam, boş ver. Enter'e bastım yanlışlıkla da neyse. Şimdi burada arkadaşlar, burada da bu arada şey aracı. Bu arkadaşlar modifiyeci bu arada. Sadece bu araçları modifiye ediyor. Sadece bu arkadaşlar bu araçlar özel. Onun için aracı biraz da çarpmayayım da güzel görünsün. Yani öyle arkasını zaten tamponu zaten çarptık. Ama yine de yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi tuşlarla yapılıyormuş arkadaşlar. Sağdaki rakam tuşlarıyla yapılıyormuş. Ben bu görevi biraz zorlanacağım yapmakta. Yani birini geçmeye çalışıyorduk. Biriyle yarışıyorduk burada. İnşallah geçebilirim diyeyim. Tekte geçersek de ne mutlu bana yani. 2 saat uğraşmamış oluruz. Bakalım neler olacak. Şimdi göreceğiz zaten neler olacağını. Evet, şurada biliyorsunuz zaten, şuraya geliyorsunuzdur. Şurada arabayı zıplatıyorduk. Yani burada dans ediyorlar arabalar. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Arkada bir müzik çalıyor tabii ki. Evet, bize burada meydan okuyor arkadaşlar bu arada. Biz de onu kabul ediyoruz. Hadi bakalım. Kabul ettik. Şimdi arabaya da bir tane kadın biniyor. Bu kadın da bizle arabada duracak dans boyunca. Bir dakika başlayalım. Bekle. Bekle. Daha puan alamadım. Evet. Bir dakika. 6. Bir dakika. Şu arkadaşlar okun iyi olmasına iyi bakın arkadaşlar. Evet. Evet şöyle. Tamam, iyi. Evet. Bir daha. Evet, tam güzel. 6. 4. Evet. 6. Evet. Evet, bu arada puan kaybediyorduk. Yanlış yaptım biraz ama. Evet, burada biraz susacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Sadece göreve odaklanmam gerekiyor. Evet. Evet. Ben şu an geçmişim onu arkadaşlar bu arada.
Evet, biraz daha dans ettirebiliyoruz ama yapabildiğimiz kadar. Yine de geçtim adamı. Güzel. Tamam, burada da görev bitti. Kötü diyor ama bana. Lan nasıl bana kötü dersin? Allah'ım zor ya. Gerçekten çok zor bir görev arkadaşlar ya. Elim ayağım dolandı. Hı, yendim seni. Lan nasıl ben yenildim? Ben mi yenildim, o mu yenildi? Evet, geldi. Oyuncu. Yenildim herhalde arkadaşlar ya. Yenildim mi? Ha, yenilmemişim. <laughs> Güzel, tamam. Şimdi burada ya geçtim, neyse boşver. Bölüm geçildi. Güzel. Evet, oklu oklu orada. Bölümü zaten nasıl yaparken şu an elim terledi arkadaşlar, biraz kusura bakmayın. Yaparken artık arabayı bu arada patlatabilirsiniz. Çık şuradan ya, çık. Normalde ben bunları öldürüyorum arkadaşlar bu şeyden sonra. Böyle bir görevde oldukları için ama yine de görevi tekte geçmeyi başardık. Gerçekten her yiğidin harcı değildir bu görevi tekte geçmek. Onun için şu an biraz daha mutluyum. Hemen gidip kayıt almam gerekiyor bu arada arkadaşlar, bu görevi geçtiğim için hemen bir kayıt alayım. Çünkü bu görev, yani oyun çökerse biliyorsunuz GTA San Andreas çökebilen bir oyun. Onun için hemen gidip bir kayıt alalım. Şu arabayı da artık ihtiyacımız kalmadı. Atlayalım. Tamamdır. Şimdi hemen bir gidin bir kayıt alayım. Ne oldu? Geç ya. Geç, tamamdır. Geçtik ha. Bir girelim, bir kayıt alalım. Ki sağlam olsun görevi yani. Hem burada oklonun üstüne kaydettik. Güzel. Şimdi bir görev daha yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağım burada. Bakalım ne görevi? R görevine gideyim. CB bu arada açılmış. Ryder. Önce arkadaşlar ben bu Grove Street'teki görevleri bitirip ondan sonra şey yapacağım. Bu arada bu görevi hatırlıyor gibiyim birazcık ama inşallah o tahmin ettiğim zor görev değildir bu. Ocean 90. Allah cezasını versin. Bu görev de çok zor arkadaşlar. İki tane çok zor görev aynı anda aynı videoda. Onun için bu görev de bir makine var arkadaşlar. Makine ve Ryder'ın canı var. Bu makine ile arkadaşlar Ryder'ın canı bitmeden malzemeleri buna yüklemeniz gerekiyor. Bu araca yüklemeniz gerekiyor. Çok zor bir görev. Yani çok zor değil de yani zor bir görev. Yani hilesiz oynayacağım için şimdi görev zorlaşacak biraz daha. Ki canı da bu arada fullenmiş, onu da yeni görüyorum. Bakalım neler olacak. Şuradan geçiş var mı? Var, tamam. Oğlum araba. Tamam. Hı. Normalde arkadaşlar bu görevi yapmazdım ama bilmiyordum bu görev <laughs> yapılacağını. Yani bu görev olduğunu bilmiyordum. Bakalım nasıl yapacağız. Nasıl yapacağım bu arada çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım yapabilir miyim? Ama bence yapabilirim gibi geliyor. Yani inşallah da yapabilirim. Şurayı maalesef yanlış yol geldiğim için şurayı kırıp da geçeceğim.
Evet. Yol normalde şu taraf arkadaşlar. Şuradan geçiliyor. Evet. Çık bekle. Heh, tamam. Şimdi burada Ryder yanımızda mı? Bir dakika. Evet, yanımızda. Evet, bu o görev. <laughs> Bu o zor olan görev ama bilmiyorum, hilesiz hiç denemediğim için biraz zorlanacağımı düşünüyorum. Ama bakalım neler olacak. İnşallah güzel olur diyeyim. Güzel olur diyeyim. Dur lan, arabayı çarptık. Arabayı çarptık, dur. Lan dur. Ha tamam. Şimdi burada kapıyı yüksek bir şekilde bomba atmamızı falan istiyor. Hemen bu bomba atalım. Burada kusura bakmayın bir hile yazacağım. Silah hilesi yazdım arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü burada silah lazım oluyor. Burada can da lazım oluyor ama can maalesef. Şu gördüğünüz araba bu arada arkadaşlar, o arabayla. Şimdi arabaya yükleri şey yapacağız. Şimdi şuraya bir, ben normalde bir bomba atıp giriyorum. Şimdi şurada adamlar var, bak şu adam. Hı, benim pompalı nerede? Evet, şu adam. Evet, öldü. Gel gel. Ya ben pompalı da bunları baya baya uzaklaştırırım ya. Ama pompalı hilesi maalesef yazmam gerekiyor. Şurada arkadaşlar şu şifreyi ateş edin. Gel gel, pardon. Pompalı güzel ya. Pompalıya yere gidiyor. Normal silahlar gitmiyor. Iskaladılar. Lan oğlum ben, lan ölüyorum. Bekle dur, bekle. Adam sen beklesen adam. Başka hangisi? Oğlum ben bu adamı öldürdüm. Nasıl ölmedi? Ha, tamam Ryder. Şimdi hemen hızlı bir şekilde şunu yapacağım arkadaşlar. 2 6 2 tamam, iyi güzel. Tamam, kaldırdık. Hemen hızlı bir şekilde hemen 6 kutu şunu hemen yerleştirip hemen geleceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz da burada da susabilirim birazcık. Kaldır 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 kaldır. Tamamdır. Şimdi adamlar gelecek hemen. Lan oğlum ne lanet bir görev. Zor bir görev ya. Hı, tamamdır. Şurayı da gel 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 gel. Geldim. Evet, tamamdır. Ryder'a şu anda kimse bir şey saldırmıyor. Güzel. Güzel. Hemen 2 tane daha. 4 tane daha kutu. Hadi hadi CJ. Yapabiliriz. Yapabiliriz ya. Zor değil o kadar. Biz neleri atlattık? Bir dakika. Şöyle kaldır. Hah, tamamdır. Bir dakika Ryder. Ryder sen onları halledersin. Halledersin abi sen onları. Bir dakika lan. Lan sıkma lan Ryder'a. Bekle lan adamsan. İndim Ryder. Bekle kanka. Ya Ryder. Şimdi bak şöyle yapacaksın kuzen. Hı, tamam. Bitti yani. Bu kadar. Hemen bas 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 bas. Bu görevi de tekte yaparsak çok güzel olur. Şurada yok, şurada şey yokmuş. Bir dakika dur. Şöyle ha. Tamam, şöyle geldik. Şöyle altının girdiğine dikkat edin arkadaşlar. Ve ben 2 ile bu arada 2 ile aşağı iniyor. 1 ile de 8 ile de kaldırıyor bu arada arkadaşlar bende. Sizde de muhtemelen öyle tuşlar öyle olacaktır. İnşallah da öyledir yani, daha kolay olur. Yani sizin için hangisi daha kolaysa öyle olsun. Bir dakika kardeşim, bir dakika. Şu adam bir çok kaşınıyor. Lan oğlum bana sık lan, Ryder'a sıkma. Ha tamam. Ryder'ın tamam ya. Tamam, görev basitmiş. Aslında basit zaten. Ben basit dedim göreve de siz zor dediniz birazcık. Ben dedim yani bu görevler basit. Bizim için ne bu görevler?
Hah, bir dakika şöyle şunu da alalım. Bunu da aldık. Tamamdır. Şöyle. Hı. Tamamdır. Bu da bitti arkadaşlar. Şimdi tek bir kutu kaldı. O kutuyu da hemen alıp bir dakika şu adamı hemen bir halledip geliyorum arkadaşlar. Öldü. Öldü. Hemen 2. Evet, göründüğü kadar zor değilmiş demek ki. Bu görev. Bakalım neler olacak. Evet, bu da bitti. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi görevler bitti. Yani kutular bitti. Şimdi bu aracı Big Smoke'un olduğu yere götürüp bir şunu öldüreyim arkadaşlar, bir dakika. Ya kardeşim ya, verim şu silahını verir misin bu arada? Neyse boşver, o silah bir işe yaramıyor zaten, neyse. Benim zaten silah hilem var. Bu arada ben hile yazıyorum ama arkadaşlar kusura bakmayın. Araba hilesi yazdım. Evet, burada şimdi peşimize adamlar takılıyor diye biliyorum. Neredeler? Adamlar aha geldiler, tamam. Ben ama onları tabii ki de usta bir sürücü olduğum için tabii ki de atlatacağım. Evet, yanıma ışınlanıyorlar, bu ne? Bekle, bekle adamsan. Adamsan bekle. Bekle lan. Çık, pardon, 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 polis bir şey demedi, tamam. Polis bir şey demesi bir şey yok. Yanlış geldim bu arada ama neyse. Normalde şuradan gelmem gerekiyordu arkadaşlar ama biraz dolanacağız, kusura bakmayın. Lan oğlum, lan gerizekalı bir şeyler. Allah belanı, lastik patladı. Hile yazamıyorum. Normalde HSO yazarak bunu düzeltebilirdim. Salak tırı görüyor musunuz arkadaşlar nereye park ettiğini? Yani resmen görev bitirmeme için var ya, bana oynuyorlar oyunu. Görev bitirmeme için bana oynuyorlar oyunu. Allah'ım, çeteler de bana oynuyor. Lastik patladı. Bekleyin lan siz. Allah'ım bittik biz. Vallahi bittik. Bir lastik daha patlarsa bittik. Lastik patladı. Hayır tamam. Hah, tamamdır. Oğlum lan daha patlamıyor araç. Nasıl araç patlayıp da ters dönüp de geri devriliyor? Ah, patladı bir tanesi. Bir tanesi patladı. Taksi ona yol verme. Taksi yol verme ona. Taksi yol veriyor ona lan. Taksi dur. Ryder şunları patlat. Ryder onları patlat dostum. Ha, geldik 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 geldik. Bekle Ryder. Az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı. Ve bitti. Oh be. Aman yarabbim. Burası arkadaşlar Big Smoke'la bizim atış talimi yaptığımız yer. Burada gelip de sürekli silah bulabilirsiniz. Yani tabanca bulabilirsiniz. Her türlü silah değil bu arada. Sadece tabanca bulabiliyorsunuz diye biliyorum. Şimdi Ryder gene yok olacak ve ben burada tek kalacağım. Şimdi arkadaşlar evimize gidelim. Bir kayıt alalım. Aslında şuradaki evi alamam mı? Bir dakika bakabilir miyim ya? Kaç dolar? 10 bin, 100 bin dolar mı 10 bin dolar mı? 10 bin dolar. 10 bin dolarım yok. Neyse. Kusura bakmayın. Burada da bir ne yok. Araba hilesi yaptım ama kusura bakmayın arkadaşlar.
Evimize gidelim arkadaşlar. Kaydı alalım. Oğlum bu arabalar niye böyle? Çok kötü sekiyor, neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, zor olan iki görevi. Oğlum sıkma gerizekalı. Neyse. Zor olan iki görevi de yapmayı başardık. Gerçekten güzeldi. Bu arada neyse tam şuraya bir tane daha araba koyayım ya şuraya, tamam. Bir tanesini götürürüm ne olur ne olmaz diye. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. GTA San Andreas'ın diğer bölümlerinde görüşmek üzere. Diğer zor bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.